Vel müminati. Mümin erkekler ve mümine kadınlar. Vel kanitine vel kanitati. Allah'a itaat eden erkekler, Allah'a itaat eden kadınlar. Müslüman erkek, Müslüman kadın, mümin erkek, mümin kadın, mümine kadın. Allah'a itaat eden erkek, Allah'a itaat eden kadın. Allah'a itaat eden derken tek taraflı değil. Allah Allah kendi arasında olan, kocasıyla karı arasında olanlar, komşular arasında olan haklar, hukuklar değil mi? Ana babaya karşı olan vazifeler, çoluklara, çocuklara karşı olan vazifeler, ölçüde, tartıda, konuşmada, dinlemede, her şeyde Kur'an ve sünnete göre olanlar. Allahu Azimüşşan'ın yap dediğini yapanlar, kestirmesi. Yapma dediğine yanaşmayanlar. İnsanlık icabı yanlış yapmışsa hemen tevbe edip onu temizleyenler değil mi? Vel kanitine vel kanitati. Allah'ın emirlerine boyun eğen erkekler, peki ya Rabbi baş üzerine diyen erkekler, Allah'ın emirlerine peki ya Rabbi deyip diyen itaatkar kadınlar. Fes-sadikine fes-sadikati. Dördüncüsüne geldik galiba. Doğru, dürüst erkekler, sözüne sadık, vaadine sadık kadınlar. Bu da çok mühim. Söz. Eskiden ne derlerdi? Çek, bilmem sana bir şey yok. Söz. Ağzımdan çıktı mı tamam. Şimdi çek yazıyorsun, çeke çek, çeke çek, senede bilmem ne. Oh, oh. Sözüne sadık. Ya eyyühellezine âmenüttekullah ve kûlû kavlen sedîdâ. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Konuştuğunuz vakitte doğru konuşun. Nice ayet-i kerimeler. İbadetlerimizin kabulü, dualarımızın kabulün iki kanada ihtiyacı vardır. Bu iki kanatta eklül helal, sıdkul mekal. Helal yemek, doğru konuşmak. Sözde yalan varsa Allah korusun. Lokmada haram varsa dualar kabul edilmez. Kabulüne mani. Yükselişine mani. Onun için Rabbimiz ve sadıkîne, sadakatlı, doğru, dürüst erkekler ve sadıkatı. Doğru, dürüst kadınlar. Ve sabirine ve sabirati. Sabırlı, sebatlı erkekler, sabırlı, sebatlı kadınlar.
O insanlık hali. Hep hoşuna gidecek işler olmaz. Ev içinde de, komşu arasında da, akraba arasında da, değil mi? Ne ister? Sabır ister. Üç yerde sabır. Üç yerde. Bir, Allah'ın emirlerini yerine getirmekte sabır. Sabır tükenince hemen bitiveriyor. Bakıyorsunuz Ramazan'da, teravihte bilirsen, ilk hafta denedin mi Adnan Hoca? Full. İkinci hafta başlıyor. Ondan sonra tamam, eşkıya eşkıya. Sabır ister. Namazı devam ettirmekte, orucu devam ettirmekte, zekatı devam ettirmekte, hayır sanatı devam ettirmekte büyük sabır ister. Sonra Allah'ın yasaklarında korunmakta sabır. Bakma, yapma, deme, gitme, etme. Büyük sabır ister bunlara. Rabbim o sabırlardan eylesin inşallah. Vessabirine vessabirati. Sabırlı erkekler, sabırlı kadınlar. Kadın sabırlı olsa, erkek sabırlı olsa karı koca arasında zaten kavga olmaz ki. Kardeşler arasında sabırlı olsa kavga olmaz. Komşular arasında sabır olsa kavga olmaz. Akrabalar arasında sabır, sabır, sabır. Ve beşşiri sabirin boşuna demiyor Cenab-ı Hak. Sabredenleri müjdele. Allah'ın emirlerini işlemekte sabır. Allah'ın yasaklarında korunmakta sabır. Yetmedi. Mesaip, bir takım belalar, bir takım hastalıklar, ölümler değil mi? Oluyor. İşte yangınlar, zelzeleler, yokluklar, sıkıntılıklar, darlıklar. Onlara da sabır. Onlara da sabır. Üç yerli sabır. Üç yerde sabırlı olan erkekler, sabırlı olan kadınlar. Vel hafizune vel haşi'ine vel haşiati.
Vel haşi'in.
Allah'a karşı mütevazi olan erkekler, Allah'a karşı mütevazı olan kadınlar. Kalpleri Allah'a bağlı, Allah sevgisiyle dolu erkekler, kalpleri Allah sevgisiyle dolu, Allah korkusuna ürperen kadınlar. Vel mütesaddikine vel mütesaddikate.
Mütesaddikin.
Bak şimdi biraz da elde oynayacak ha. Bu da şimdiye kadar bedavaydı değil mi? Allah için cömertlik eden erkekler, paylaşmayı bilen erkekler, sadaka, hayır, hasenat yapan erkekler vel mütesaddikati. Cömert olan, sadaka veren, yediren, içiren, giydiren kadınlar. Azaltmaz. İskender hiç korkma, azaltmaz. Ver. Enfik ya Bilal felâ tahşe.
Zil arşi iklala. Ya Bilal ver demiş, ver. Allah'ın azaltacağından korkma. Şeytan tabi der öyle. Eşşeytanu yâdikumul fakra ve ye'murukum bil fahşa. Vallahu yaidukum mağfireten min ve fadla. Allah iki şey söylüyor. Şeytan da iki şey söylüyor. Şeytan ne diyor? Ya 100 liram var Taner. 10 lirasını verirsen iner 90'a. Yarın hasta olursun, çalışamazsın, edemezsin, gidemezsin, yapamazsın. Baya baya acıyor seni. Sonra eğer bu şeyde galebe çalarsa onu dinlersen ve ya'murukum bil fahşa. Bir daha mı geleceksin dünyaya be? Oho! Şu elbiseleri değiştir, şu kanepeleri değiştir, şunu yap, böyle yap. İsraf, israf. Boş yere harcamayın. Vallahu yaidukum mağfireten min ve fadla. Allah da iki şey söylüyor. Kulum, benim rızam için verirsen ben sana daha çoğunu veririm. Ve seni affederim. Kimin dediği olur? Her gün iki tane melek yeryüzüne iner. İkisi de dua ederler akşama kadar. Allahümme enfik lil münfiki halefen. Ya Rabbi, senin yolunda cömert olup verenlere tazesini, bolunu, daha yararlısını ver. Öbürü sabahtan akşama kadar. Allahümme ati lil mümsiki telefen. Ya Rabbi, senin yolunda kıskançlık edip senin verdiğin maldan vermeyenlere telef ver. Birisi Allah için bir şey ver dedi. Allah versin dedim. Cimrilik etti. O tarafa bu tarafa. Ay böbreğim, ay belim, taksi. Hadi bakalım şehir hastanesine biraz da uzak. Borcumuz tık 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 taksimetre. Şu kadar. Allah versin yok orada, sen vereceksin. Yat bakalım bir muayene soluk al, soluk al. Orada bir parça. Eczane nereden işte nereden bilmem düşün. Ya. Vel mütesaddikine vel mütesaddikati. Cömert olan erkekler, cömert olan kadınlar. Rabbim onlardan eylesin hepimizi. Kudret kalemi de yazılmış. Eskiyara ba cehennem kâr nist. Ey cömertler! Sizin yeriniz burası. Cehennemde ne işiniz var? Cömertlerin yeri cennet. Sadece para cömerti mi? Neyin varsa. İlimse ilimden cömertlik edeceksin. Kıskançlık yok ha. Duada kıskançlık yok. Bedende ve sıhhatte kıskançlık yok. Bedenen, malen Allah hangi ikramı, efendim imkanı vermiş sana o ikramda cömertlik. Rabbim hepimizi cömertlerden eylesin. Ve saimine ve saimati. Oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar. Yaklaşıyor inşallah. Rabbim vermeyi nasip eylesin. Hep bitiyor, bir tane daha istiyoruz. Rabbim o aşkımızı arttırsın. Bizim Cemil Hoca anlatıyordu. Barak Fakir'te bir tane Ramazan bitiyor diyor. Ya Rabbi bir Ramazan daha diyormuş.